Demek beni evden kovuyorsun ha babacım. Tamam tamam öyle olsun. Ben sokaklarda yatarım.
Vallahi Efekan nerede yatarsan yat. Bıktım senin bu işsizliğinden. Baksana şu haline, kendine kıyafet bile alamıyorsun. Benim param yok. Benim sana kıyafet alacak param yok. Ben bile yırtık kıyafetlerle geziyorum artık.
İyi de babacım ben daha çocuğum. Kendime nasıl kıyafet alabilirim ya?
Sen artık çocuk falan değilsin Efekan. Yaşıtların okudu, büyük adam oldu. Sen ise hala burada haylaz haylaz geziniyorsun. Baban doğru söylüyor Efekan, maalesef. Arkadaşların büyük adam oldu. Sen hiçbir şey olamadın.
Vay be anneciğim vay be, sen de mi öyle düşünüyorsun gerçekten?
Bundan sonra evde falan kalmayacaksın Efekan. Sokaklarda mı yaşıyorsun? Başka şehre mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Artık evde kalmayacaksın. Sana şöyle bir el arabası aldım. Bununla ne yapıyorsan yap. Artık bu arabayla karton mu toplarsın, çöpçü mü olursun, ne olursan ol. Ama bir daha sakın eve dönme Efekan.
Sen hiç merak etme babacığım, ben istenmediğim yerde durmam. Çantalarımı da topladım zaten. Bu eve asla bir daha geri dönmeyeceğim. Araba iyiliğin için teşekkür ederim. Cebimde hiç param yoktu. Bari bu arabayla biraz para kazanabilirim. Kendime harçlık çıkarabilirim yani. Ama bir daha asla bu eve dönmeyeceğim, tamam mı? Gidiyorum ben, gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum. Bir daha asla gelmeyeceğim. Özür dilerim anneciğim. Büyük adam olamadım. Ama merak etme, çok büyük adam olarak geri geleceğim. Kendinize iyi bakın canım alem. Gidip de dönmemek var. Artık yapayalnızım. Bavulumu aldım gidiyorum. Hı, şu arabaya bak be. Ulan bu şehirde ne kadar zenginler var be. Çok zengin var bu şehirde.
Hı? Ne oluyor lan burada Veret? Ne bakıp duruyorsun lan parama? Paramı mı çalacaksın yoksa? Git lan hemen buradan, git buradan yoksa polisi çağırırım. Hırsız mıdır nedir ya? Parama nasıl da bakıyor?
Ulan bir zengin züppe abinin beni kovmadığı kalmıştı. Bu şehirden hesap sorma vakti geldi sanırım. Şimdilik bu şehri terk ediyorum ama bizim çocukları arayacağım ve bu şehri soymaya geleceğiz. Şehirde zenginler çoğalmış, bizim çocuklara haber verip bu zenginlerin arabalarını çalacağız. Ve artık çok zengin olacağız. Alem benimle dalga geçemeyecek. Kimse bana fakir diyemeyecek.
Herkes çok sessiz olsun arkadaşlar. Herkes arabasının başına geçsin. Hemen çıkıyoruz.
Evet evet, bebek işçi haklı. Hadi hadi arabalarınızın başına geçin hemen, sevinmeyin.
Tamam lo tamam, ben arabamın başındayım. Hemen çıkabiliriz Efekan. Aşkımla buluştum. Ulan bu arabamın güzelliği ne böyle be. Ben hazırım Efekan, yola çıkabiliriz.
Herkes sessizce arabasına binsin arkadaşlar. Araba çetesi yola çıkmaya hazır.
Sonunda hayalimdeki arabaya kavuştum ve şu arabamın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hangimizin arabası daha güzel yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın.
Biz arabalara binerken siz de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Dostum herkes hazırsa yola çıkıyoruz.
Lo kardeş ben hazırım. Dayı oğullarından öğrendiğim gibi. Bir elim direksiyonda, diğer elim ise viteste. Ben de hazırım. Masmavi yarış arabamla yola çıkmayı bekliyorum.
Hadi Efekan hadi, ben dayanamıyorum, hemen bunu sürmek istiyorum.
Daha fazla zaman kaybetmeden yola çıkalım. Hadi araba çetesi takip edin beni.
Efekan dostum, bu çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Lo sonunda hayal ettiğim arabaya kavuştum. Sonunda Tofaşkıma kavuştum. İşte araba çetesi yollarda, artık bizi kimse durduramaz. La kardeş ben bu arabaya bayılıyorum.
Hadi arkadaşlar bakıyorum gelemiyorsunuz. Yarış arabama kimse yetişemiyor mu yoksa?
Yetişemediğimizi falan mı sanıyorsun Efekan? Sadece geçmene izin veriyoruz.
Hı, o da ne, peşimize polis takıldı.
Hadi araba çetesi, hadi gösterin gücünüzü. Kaçın şu polisten, kaçın, yakalanmayın sakın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere araba çetesi yolda, yakalayın şunları. Lo kardeş sakın durmayın, polis peşimizde, durmayın sakın.
Dostum bu çok iyi be, yarış arabası sürüyoruz, çok iyi. Hemen şu polisten kurtulup arabamızı sürmeye devam etmemiz lazım.
Yetiştim sana Efekan, yetiştim.
Bana hayatta yetişemezsin dostum, hayatta yetişemezsin.
Lo kardeş ben bu Tofaş'a bayılıyorum, Lamborghini ile kafa kafaya gidiyorum resmen.
Hı, o da ne Kerem komiser, hayır durun.
Hiç kimse kıpırdamasın, herkes dursun hemen. Araba çetesi yakalandınız.
Hayır olamaz ya, olamaz, yakalandık.
Efekan ve arkadaşları, demek araba çetesi kurursunuz he? Tutuklusunuz hepiniz.
Efekan kardeşim kaçalım, hapse atacak bizi Kerem komiser.
Kardeşim kaçamayız, yolu kapattı Kerem komiser. Hayır ya, hayır, yakalandık. Kerem komiser lütfen bırak bizi, lütfen.
Sizi asla bırakmayacağım çocuklar. Demek siz araba çetesi kurarsınız he? Ömür boyu hapiste kalacaksınız artık.
Lütfen Kerem komiser, lütfen bizi buradan çıkar lütfen. Sana söz veriyoruz, bir daha böyle bir şey yapmayacağız Kerem komiser, söz verdik bak.
Hayır çocuklar, hayır, sizi buradan asla çıkaramam. Siz çok büyük bir suç işlediniz ve burada kalacaksınız. Ve çocuklar, görünen o ki bu hapishaneden asla çıkamayacaksınız. Çünkü işlediğiniz suç çok büyük. Üzgünüm çocuklar, şehrin kanunları böyle.
Gitme Kerem komiser, gitme lütfen.
Ben de sizi hapse atmak istemezdim çocuklar ama şehrin kanunu böyle. Siz bir suç işlediniz çocuklar ve sizi çıkaramam. Hı, bu dosyalarda ne? Daha bir ton işim var.
Efekan kanka ne yapacağız biz şimdi? Ölene kadar hapishanede mi kalacağız?
Hayır tabii ki de kardeşim, hayır, bu hapishaneden çıkmanın bir yolunu bulacağız. Kerem komiser bizi hapse attı ama bu hapishaneden kaçacağız.
Lo Efekan kardeşim sen neler diyorsun ya, hapishaneden kaçılır mıymış? Kerem komiser bizi öldürür. Efekan kardeşim gerçekçi ol sen de biraz, hapishaneden kaçılır mıymış? Sen ne tür filmler izliyorsun anlamadım ki seni.
Kardeşim beni dinleyin, babam bu hapishanenin yapım aşamasında çalıştı. Yani duvarlar hiç sağlam değil. Bu hapishaneyi yaparken paraları olmadıkları için duvarları çok güçlendiremediler. Yani duvarı gücümüzün bir tık üstüne uygularsak duvar kırılacak arkadaşlar.
Hadi o zaman kardeşim kıralım şu duvarı.
Duvarı kırmamız için elimize sert bir şey almamız lazım. Gelin gelin etrafa bakalım. Etrafta bir şeyler varsa şu duvarları kırıp kaçalım hemen bu hapishaneden.
Kaçalım vallahi kardeşim, kaçalım.
Etrafa bakın arkadaşlar, bir şey bulan kesinlikle hemen söylesin.
Hapishanede de ne bulacağız anlamıyorum ki.
Burası tuvalet, burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. İşimiz çok zorlaşacak ya, çok zorlaşacak. Acaba yatağı söküp yataklarla mı vursak duvarları, ne diyorsunuz?
Vallahi kardeşim ne dediğimizi bana soruyorsan boş yapma derim sana.
Harbiden Efekan ya, çok boş yapmaya başladın. Oğlum biz yatağı nasıl kaldırıp duvarı kıracağız, saçmalama istersen. Arkadaşlar fikir sunuyorum ya, fikir sunuyorum, ne yapayım ben daha? Varsa daha güzel önerisi olan söylesin, onu yapalım. Eğer öneriniz yoksa da susun da şu hapishaneden kaçalım artık. Arkadaşlar videoyu burada durdurun ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz like atıp abone oldukça biz güçleneceğiz ve bu hapishaneden rahatlıkla kaçacağız.
Yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Ya kardeşim arkadaşlar like atıp abone oluyor zaten, sen onu bunu bırak da Keko nerede?
Lo kardeş acilen buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Hı? Aklıma bir fikir geldi. Olur mu ki acaba ya? Olur bence, olur ya, neden olmasın? Bende keko gücü var. Evet lo evet, bu tuvaleti buradan çıkaracağım. Duvara tuvaletle vurulacağım. Yani bu sayede duvara kırmış olacağız lo. Buradan kaçabiliriz. Evet evet, bu klozeti kırmam lazım. Hadi lo keko, hadi sen tek kaç kekosun, bu klozeti kırabilirsin.
Oo Keko neredesin kardeşim, gelsene plan yapıyoruz.
Geldim lo geldim, bakın size ne buldum.
Oha kardeşim oha, klozeti mi söktün?
Ha lo klozeti söktüm, artık buradan kaçabiliriz.
Keko sen var ya kardeşim, harbiden tanıdığım en öküz insansın.
Tamam tamam, plan başarılı, artık kaçabiliriz.
Hı, ses var ses, polis geliyor galiba Keko, saklan hemen.
Koş Keko koş, saklan hemen şuraya, polis geliyor.
Ben senin önünü kapatacağım kardeşim, merak etme.
Çocuklar bir sorun yok, iyisiniz değil mi?
Yok polis amcacım ya, cezamızı çekiyoruz işte, ne yapalım.
Tamam tamam, ben ara sıra sizi kontrole geleceğim. Teşekkür ederiz polis amcacım, görüşürüz.
Keko çık kardeşim çık, polis amca gitti.
Ula yakalanacağız diye korktum lo. Hazır mısınız beyler? Kaçıyoruz lo, buradan kaçıyoruz.
Ulan Keko hala çok şaşkınım. Hazırız ama hazırız.
Lo şimdi bu duvarı kıracağım, sonra teker teker atlayacağız, duydunuz mu lo?
Tamam Keko tamam, biz seni takip edeceğiz.
Hadi Keko, sende öküz gücü var, kırabilirsin bu duvarı.
Hazır mısınız lo? Duvarı kırıyorum, işte bu kadar, işte bu kadar kırdım, atlayın.
Hadi arkadaşlar hadi atlayın hemen atlayın, kaçın buradan kaçın. Keko kardeşim helal olsun sana be, hapishaneden kaçmamızı başardın.
Koşun koşun, kaçtığımızı anlayacaklar.
Keko dostum hapishaneden kaçtık, klozeti bırak istersen.
Hayatta bırakmam lo, bizim evde klozet yok, bizim eve götüreceğim bunu.
Ulan Keko helal olsun sana.
Harbiden Keko arkadaşımızda öküz gücü varmış be, nasıl aldı tuvaleti, nasıl kırdı duvarı, tebrik ederim ya. Arkadaşlar arkanıza bakmadan koşun, kaçtığımızı anlayacaklar, koşun.
Çocuklara bir bakayım ya, bakalım ne yapıyorlar. Tabi alışık değiller kapalı yerde durmaya, kesin canları sıkılmıştır. Hı, ne oluyor burada? Çocuklar nerede? Tuvaletteler mi acaba ya? Ne oluyor? Burada da kimse yok. Olamaz olamaz, neredeler bunlar? Çocuklar kaçmış, duvarı kırmışlar. Kırmızı alarm, kırmızı alarm, çocuklar kaçmış. Daha fazla uzaklaşmadan hemen yakalamam lazım. Ulan Kerem komiserden bu zamana kadar kim kaçtı da siz kaçabileceksiniz? Hiçbir yere kaçamayacaksınız, sizi tutuklayacağım. Demek hapishaneden kaçmak he? Bu zamana kadar kimse buna cesaret edemedi, kimse. Artık sizler de bir azılı bir suçlusunuz, sizi yakalamam lazım. Çünkü ben bu şehrin polisiyim. kırk beş kırktan tüm ekiplere, hırsız ekibi hapishaneden kaçtı. Onları görenler acil şekilde yakalayıp hapse geri atsınlar. Efekan, Alperen, dilenci çocuk. Hepinizi bulacağım, hepinizi. Hapisten kaçan şahıslar her yerde olabilir. Onları kaçmadan bulmam lazım. Hı? Bunlar onlar değil mi? Durun durun, kaçmayın hiçbir yere, durun. Kaldırın ellerinizi, durun diyorum size, durun.
Arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız?
Vay vay, Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan, ne yapıyorsun?
İyiyim zengin Züppü Alperen, sen ne yapıyorsun?
Işıklarda bekle lan beni, yarış yapacağız seninle.
Ne? Yarış mı yapacağız Alperen? Saçmalama kardeşim ya.
Ne oldu lan Efekan, korktun mu yoksa?
Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine, bu motor yarış motoru, sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun?
Oho oğlum sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın.
Ya ne korkacağım oğlum, senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden bak Alperen, kaşınıyorsun.
Evet oğlum evet kaşınıyorum, hadi gel kaşı beni hadi seni. Enayiye bak ya, beni geçebileceğini falan zannediyor.
Tamam ulan Alperen, tamam sen bilirsin. Bunu sen istedin kardeşim. üç, iki, bir, başlıyoruz. Şu enayiye bak ya, beni yenebileceğini falan sanıyor.
Bu külüstür motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum, sen yenileceksin.
Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim. Yarış okulun orada biter.
Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım, beni asla yenemezsin.
Hızlansana oğlum, bu kadar yavaş mı gideceksin?
Ulan şimdi sana göstereceğim ben. kırk beş kırktan Kerem komisere şehirde yarışan şahıslar var.
Durdurun arabaları, durdurun, tutuklusunuz.
Hı, peşimize polis takıldı. Kaç Alperen kardeşim kaç.
Durun dedim size, tutuklusunuz, durun.
Olamaz Efekan, ne yapacağız şimdi kardeşim? İleride çok fazla trafik var Efekan, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim, kaçacağız, yakalanırsak tutuklanırız.
Efekan, Alperen sağa çekin, tutuklusunuz. Olamaz, ne yapıyor bu çocuklar, şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar.
Efekan kanka kaza yapacağım galiba, çok kalabalık burası.
Alperen kardeşim yakalanma sakın, aralardan kaç, yakalanma.
Efekan hızlan biraz kardeşim, yakalanacağız, hızlan sana.
Durun yoksa ateş ederim, durun. Yarışan şahıslar sağa çekin hemen, polis sağa çekin.
Bizden kaçamazsınız, teslim olun polis.
Alperen ayrılalım, ben soldan gideceğim, sen oradan git.
Hı, ayrıldılar. Biri arabayı takip etsin.
Polis abi vallahi suçsuzum, bırakın peşimi bırakın.
Sağa çek diyorum sana, sağa çek polis.
Kerem komiser bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Efekan dur, çok hızlı gidiyorsun, kaza yapacaksın, dur.
Hayır. Aa!
Hı, olamaz, Efekan ve Alperen kaza yaptı.
<laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin.
Olamaz, sıkıştım burada, yardım edin. <laughs>
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans, itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen'i seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efekan ve Alperen'e neler olacak.
Olamaz, size durun demiştik ya.
Oğlum Rüstem acayip kaza yaptılar.
Bu ses de ne ya? Hı? Koşun komşular koşun, kaza olmuş.
Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Hı? Kaza almış, koşun koşun.
Alperen, Efekan iyi misiniz, iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen, ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, çıkaramıyorum, kapı sıkışmış. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor, sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim.
Kim kaza yapmış, ne olmuş? Hı? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah, ne yaptın sen kendine? Ailen şimdi çok üzülecek. Ambulansı, polisi, kim gerekiyorsa arayın hepsini.
Ya arasanız ambulansı, ne bakıyorsunuz? Çocuk ölecek, baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor.
Ambulans yolda geliyor, dayanın çocuklar, dayanın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar, en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin, çocuklar ölecek yoksa.
Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser, geliyorlar.
Hızlı gelsinler, burası çok karışık.
Açıl ulan kapı, açıl. Alperen ses ver, Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi?
Kerem komiser, Efekan'ın durumu kritik, yerde kanlar içinde yatıyor.
Ambulans ve itfaiye gelmezse çocuklar ölecek.
Ah çocuklar ah, durun dedik size, neden hız yapıyorsunuz, neden?
<coughs> Yardım edin.
Yardım et Kerem komiser, sıkıştım burada.
Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi, merak etmeyin, kurtaracağız. Dayanın biraz daha, itfaiye ekipleri geliyor, dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin, nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye, nerede kaldı?
Hı, hadi hadi çık artık, kapı sıkışmış. Olamaz, kapı sıkışmış, çıkmıyor bu, böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
Kerem komiser yolda trafik varmış, geliyorlar, yoldalar.
Başlatmayın lan trafiğinize, hızlı gelsinler, hızlı. Hı, ambulans ve itfaiye geldi işte. Gelin gelin, kaza yeri burası. Çıkarın hemen çocukları, çıkarın. Durumlarına bakın, umarım iyilerdir.
Arkadaşlar çıkın buradan, kalabalık yapmayın, ben kapıyı sökeceğim.
Nasıl kaza yaptıysa kapı harbiden çok sıkışmış. Tamam tamam açıyorum, az kaldı. Hı işte tamamdır Mahmut, çıkar çocuğu, çıkar hemen oradan.
Tamam abi, gel bakalım ufaklık gel. Biri buraya baksın, çocuğun durumuna bakın.
Hayır ya hayır, inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz. Neden hız yaptınız çocuklar? Neden bu hale düştünüz? Neden?
Gel hemen gel, şu çocuğu hemen sediye koyup ambulansa götürelim. Durumu çok kritik. Gel hemen ambulansa bırakalım, yoksa ölecek burada kan kaybından. Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Durumları çok kritik.
Çok kötü kaza yapmışlar, yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek dene, çocuk ölecek yoksa, yükselt dozu hemen, yükselt.
Olamaz, durumları çok kritik, ölüyorlar, ölmek üzereler. Ee, hayır hayır, hiçbir işe yaramıyor. Sanırım ölecekler, durumları hiç iyiye gitmiyor.
Efekan ve Alperen motor ve arabayla hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı. İkisi de hayatını kaybetti. Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan ve Alperen'i kurtaramadı. Defalarca kez canlandırmayı denediler ama hiçbirisi işe yaramadı. Efekan ve Alperen öldü. Maalesef çocuklar, maalesef hastalar eks oldu. İkisini de kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Başımız sağ olsun.
Of ya, çok sıkıldım ben evde oturmaktan. Baldi de beni okuldan kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi babamdan biraz para alayım da spora gideyim. Dur ya, şimdi aklıma geldi. Benim son model lüks arabam var. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Ulan on numara arabam var var ya, şimdi hatırladım ya. Arabam arabam güzel arabam, gel bakalım buraya. Şu arabamın şu güzelliğine bak. Baldi beni okuldan attı da ne oldu? Şu arabamın şu güzelliğine bak. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Hem belki Ayça'yı görürüm, onunla gezebiliriz bu arabayla. Evet evet, çok güzel bir plan bu. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden son model şu lüks arabamı çalıştırayım da yola çıkayım o zaman. İşte bu be, işte bu, arabamın güzelliğine bakar mısın? İşte bu kadar ya. Zengin olmak işte böyle bir şey ya. Allah'ım iyi ki zenginim ya, iyi ki zenginim. Baldi'nin beni okuldan attığı çok iyi oldu, çok zengin oldum. Dur dur, Ayça'nın evin oradan geçerken arabayı biraz battırayım da duysun beni.
Bu ses ne ya, bu ses ne? Nereden geliyor bu ses böyle? He, Efekan sen miydin?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
He, Ayça ne tesadüf senin evin önünden geçerken seni görmem falan.
Bu araba senin mi Efekan?
Benim tabii ki kızım, ne sandın, beğendin mi arabamı?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel.
İstersen seni de gezdirebilirim, sorun değil.
Ee, çok güzel olurdu ama benim okula gitmem lazım. Okula geç kalacağım.
Ah ulan Baldi, beni okuldan atmasaydın ne güzel Ayça ile okula gelecektim.
Ama istersen okuldan sonra bir şeyler yapabiliriz Efekan.
Çok güzel olur ya Ayça, çok güzel olur.
Ben okula geç kalmadan gideyim en iyisi Efekan, biliyorsun Baldi azarlıyor sonra.
Tamam tamam, görüşmek üzere, okuldan sonra alacağım seni. Ulan okulum da yok, ne yapacağım ben şimdi, gezeceğim hep böyle ya. Bari trafik kurallarına uyarak gideyim de ceza falan yemeyeyim. En iyisi ben var ya gideyim okulun önüne artistlik yapayım kızlara da Baldi'ye de. Evet evet, bu çok iyi bir fikir.
Arkadaşlar benim acayip tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum.
Bekle Mahmut ya, bekle, Ayça gelecek, beraber gideriz işte.
Ayşe doğru söylüyor Mahmut, bekle beraber gideriz sınıfa.
Hı, işte bakın Ayça da geliyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Size var ya inanılmaz bir haber vereceğim şimdi. Söyle kız, hemen söyle, dinliyoruz.
Evden çıkarken Efekan'la karşılaştım ve Efekan beni okuldan sonra alacağını söyledi lüks arabasıyla.
Ne diyorsun sen ya, bu muhteşem bir haber. Evet Ayşe evet, bu muhteşem bir haber. Efekan'ı bekliyorum ben de.
Ayça bu harika bir haber, sen de Efekan'dan hoşlanıyordun zaten.
Arkadaşlar iyi güzel de benim tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum, yeter artık, tutamayacağım.
Ya bunun tuvaleti varsa neden bekliyor ki bizi? <laughs> Sorma ya sorma, sen geleceksin diye beklettik onu da. <laughs> Hadi kızlar hadi sınıfa gidelim, yoksa Baldi bize sıfır verecek.
Konuştuklarınızın hepsini duydum kızlar. Ulan Efekan, Ayça'yı benden alabileceğini mi sanıyorsun? Sana gününü göstereceğim ben. Göstereceğim sana gününü Efekan, göstereceğim. Hemen gidip Baldi'ye haber vereyim.
Ulan dosyalarım nerede lan benim? Dosyalarım nerede?
Ee, Baldi öğretmenim, izninizle size bir maruzatım olacak.
Başlatma olan maruzatına, dosyalarım yok lan, dosyalarım yok.
Baldi öğretmenim çok önemli ya. Efekan Ayça'ya aşıkmış.
Ne? Ayşe'ye mi aşkmış? Ulan demedim mi lan ben bu okulda aşk meşk olmayacak diye demedim mi lan?
O Efekan'ı bulun bana, getirin hemen.
Az sonra gelecekmiş Baldi öğretmenim okula. Ayça'yı lüks arabasıyla okuldan almaya gelecekmiş.
Gelsin bakalım gelsin, göstereceğim lan onu gününü. Okulda aşk meşk yaşamak neymiş göstereceğim ona. Sana da sıfır vermeden defol ulan buradan, defol hemen buradan, sucuk kafalı defol.
Ulan sabahtan beri arabayla geziyorum, sıkıldım artık arabayla gezmekten. Ayça'nın okulda bitmiştir, gideyim de alayım Ayça'yı okuldan. Bekle Ayça'cığım, geliyorum sevgilim, okuldan alıp seninle çok güzel bir gün geçireceğiz. Arabayı tam okulun önüne koyayım da kıskansınlar beni. İşte işte geldim, hadi Ayça neredesin? Arabayı şöyle koyayım da hepsi görsün arabamı. Ayça'cığım neredesin ya? Hadi seni bekliyorum dışarıda, çık artık şu okuldan, bitmedi mi bu okul daha ya?
Aa, Efekan da gelmiş lüks arabasıyla. Allah'ım çok havalı bu çocuk ya.
Efekancığım hoş geldin canım. Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Hadi atla da gidelim arabamla.
Tamam tamam hadi gidelim, sinemaya mı gideceğiz?
Sen nereye istersen oraya gidelim kızım. Bana var ya hiç fark etmez. O zaman arabanla biraz gezelim, sonra sinemaya gideriz, olur mu? Tamamdır Ayça'cığım, o zaman atla arabama da gidelim buradan.
Baldi öğretmenim bir şey yapın ya, bir şey yapın, görmüyor musunuz? Aşk yaşıyorlar okulda, bir şey yapsanıza Baldi öğretmenim.
Ulan Efekan, ulan Efekan gel ulan buraya gel. Aşk yaşanmayacak demedim mi ulan ben?
Hı, bu Baldi'nin sesi. Ayça atla hemen, atla hadi gidiyoruz buradan. Ayça'cığım sıkı tutun, uçuşa geçiyoruz.
Baldi öğretmenim koşun koşun, gidiyor Ayça, koşun.
Ulan Efekan gel ulan buraya, gel ulan buraya Efekan, hiçbir yere kaçamazsın, gel lan.
Çok eğlenceli bu araba, çok eğlenceli. Ayça Baldi hala peşimizde mi? Gelin lan buraya, gelin, benden kaçamazsınız, gelin lan buraya. <laughs> Şu Baldi'ye bak ya, bizi yakalayabileceğini sanıyor Ayça'cığım. Gelin Baldi öğretmenim gelin, belki yakalarsınız bizi rüyanızda.
Bekle ulan sen Efekan, bekle. Ayça'yı sana bırakmayacağım, Ayça'yı ben seviyorum.
Araban var diye Ayça'yı benim elimden alabileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Ayça benim sevgilim. Neredeysiniz bulacağım sizi Efekan ve sana gününü göstereceğim. Seni öldüreceğim Efekan, bekle sen. Demek Ayça'yı benim elimden almaya çalışırsın. Artık sen benim kardeşim falan değilsin Efekan. Sana gününü göstereceğim. Bak döveceğim ben bu Ali'yi en sonunda. Ya boş ver Efekan, boş ver, gidelim hadi, bakma sen bu Ali'ye. Ulan korkak Efekan, dur dedim sana, dur kaçma. Senden mi korkacağım ulan, ne saçmalıyorsun sen? Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı ulan, öldüreceğim sizi. Silahımı alayım şuradan hemen. Ne? Silah mı? Kaç Ayça kaç, sakın arkana bile bakmadan kaç, öldürecek bizi.
Olamaz olamaz, kaçın beyler, mutant Kazım peşimizde. Kerem komiserim hızlı olun yoksa bu yaratık bizi yakalayıp yiyecek.
Buraya gelin, benden kimse kaçamaz, hepinizi teker teker yiyeceğim.
Mutant Kazım gelme lütfen, gelme, bırak peşimizi, biz sana bir şey yapmadık, bırak lütfen peşimizi. Kerem komiser burada ev var, hemen buraya sığınalım yoksa bu yaratık bizi yiyecek, koşun koşun.
İşte şimdi elime düştünüz, burası benim kendi evim. <laughs>
Olamaz olamaz, nereye geldik, yolun sonuna geldik arkadaşlar, kaçın kaçın, kurtarın kendinizi.
Kerem komiser, sen benim aileme zarar verdin, seni yiyeceğim, senin içini bitireceğim.
Hey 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 kötü yaratık, sakin ol, Kerem komisere zarar falan veremezsin, Kerem komiser bizim korumamız altında.
Ya mağara adamı Kazım, görmüyor musun, ben bebek oldum. Kötü bakıcı bana iksir içirdi mutant Kazım, beni bebek yaptı. Ben artık polis falan değilim yani, bana zarar vermene gerek yok.
Kötü Joker benim en yakın arkadaşımdı Kerem komiser, sen onu öldürdün. Ben de elimdeki sopayla senin kafana kafana vuracağım şimdi. <laughs>
Oha be arkadaşım, cani misin? Senin elindeki sopa zaten yüz kilo, manyak mısın nesin oğlum, bırak peşimizi.
İlk önce arkadaşlarını öldüreceğim, sonra sana işkence yapacağım Kerem komiser.
Hayır Kazım hayır, lütfen arkadaşlarıma zarar falan verme. Korumalar dikkat edin, Kazım size saldırmaya hazırlanıyor, dikkat edin. Bak mutant Kazım, seninle bir anlaşma imzalayabiliriz. Bize zarar verme, ben de sana şehirden bir ev verelim, bizimle beraber yaşarsın. Artık insanların içinde yaşayabilirsin mutant Kazım.
Hı? İnsanların içinde mi yaşayacağım? Bu çok güzel bir fikir. Mağara adamı Kazım bunu beğendi. Ama yine de senin bu arkadaşlarını öldüreceğim Kerem komiser.
Kerem komiserim sakin olun, siz bizim korumamız altındasınız. Ulan uzak dur, yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım mağara adamı, duydun mu beni?
<laughs> Benden günah gitti.
Kerem komiserim, Kerem komiserim dikkatli olun, bu yaratık bize saldırmaya hazırlanıyor, dikkatli olun, köşede bekleyin bizi. Çocuklar çocuklar dikkatli olun lütfen, mutant Kazım sakin ol, sakin ol.
Siz beni çok sinirlendirdiniz. Sizin hepinizi teker teker öldüreceğim. Önce korumalarından va başlayacağım. Gelin buraya pislik korumalar, bana sataşmanın bedelini ödeteceğim size. Kimse benimle dalga geçemez mağara adamıyım diye. Ha, ha.
Aa, olamaz. Ne kadar güçlü bu mağara adamı. Resmen tek yumrukta ikimizi de yere serdi. Kerem komiser biz öleceğiz galiba. Kendine çok dikkat et. Kendini koru Kerem komiser. Kaç hemen buradan, seni koruyamadık. Mehmet, Kerem komiserimizi koruyamadık. Kötü yaratığı öldüremedik.
Lan Kazım ne yaptın lan arkadaşlarıma, ne yaptın lan sen arkadaşlarıma, ne hale getirdin, tek yumrukta ikisini de yere serdin. Oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın lan?
Sana arkadaşlarını öldüreceğimi söylemiştim Kerem komiser. Gördün mü bak, yaptığını beğendin mi?
Ulan Kazım bak sana şehirden ev vereceğim dedin, neden arkadaşlarımı öldürdün ya, neden sana şehirden ev verecektim, sana güzel bir araba verecektim, güzel bir ev verecektim sana. Ama sen ne yaptın, benim arkadaşlarıma zarar verdin. Oğlum senin işin bitti, seni asla affetmeyeceğim. Mehmet, Hamza iyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Onlar artık sana cevap veremez Kerem komiser. İkisi de derin bir uykuya daldı.
Bak mağara adamı Kazım, beni serbest bırak oğlum, benim ailem var lan, benim çocuklarım var, beni serbest bırak lan, bırak peşimi, bırak peşimi.
Benim de çocuklarım vardı Kerem komiser. Sen beni çocuklarımdan ayırdın. Çocuklarımı başka bir yere gönderdim senin yüzünden.
Çünkü senin korumaların benim çocuklarıma saldırıyordu. Benim oğlum mağaracana saldıran birisi de işte bu gözlüklüydü. Ona da haddini bildirdim. Kimse benim oğluma zarar falan veremez. Şimdi sen de şehire gideceğiz. Bana şehirden güzel bir ev vereceksin, güzel bir araba vereceksin, karnımı doyuracaksın. Yoksa şehirdeki bütün insanları yerim, şehrinizi darma duman ederim.
Of mağara adamı Kazım ya, sen var ya çok zor birisin. Ben sana şehirde nasıl bakacağım oğlum, nasıl bakayım? İnsanlar senden korkar, dışarıya çıkmaya korkar. Şehrimizden git Kazımcan, bıktık senden.
Ya arkadaşların gibi seni de öldürürüm ya da beraber şehre gideriz, yaşamana izin veririm Kerem komiser.
Beni bekleyen ailem var, çocuklarım var, burada ölemem. Lütfen beni öldürme lütfen. Tamam tamam, beraber şehre gidelim ama sonra beni bırakacaksın, tamam mı? Söz verdin, sonra sen yoluna gideceksin, ben yoluma gideceğim.
Benim keyfimin kahyası nasıl isterse Kerem komiser, şimdilik seni tutacağım, götüreceğim mağarama. Hayır hayır, önce seni şehire götüreceğim. Eğer bana güzel bir yemek yedirmezsen, güzel bir ev vermezsen hı? Seni var ya çok kötü yaparım. Gel buraya Kerem komiser, gel. Sözümden çıkarsan, eğer sözünü tutmazsan seni ve aileni öldürürüm. Hı? Gel bakalım buraya, gidiyoruz beraber şehri gezelim. Yürü bakalım Kerem komiser, benimle geliyorsun. Eğer benim sözümden çıkarsan seni çok kötü yaparım.